Kızlar, güzel bir çarşamba sabahından hepinize merhabalar. Yoğun bir hafta geçirdik. Dolayısıyla çekimler bugüne kaldı. 20'den fazla anlatacağım ürün var. Hemen yetiştirmek için başlamak istiyorum. İlk abiyemiz Rommy abiyemiz. Daha önce kırmızısını sattık. Şimdi siyahı geldi. Şöyle bir yakından detaylarını göstermek istiyorum. Ürünümüz krep kumaştır arkadaşlar. Bu kısımlarını isterseniz şu şekilde yukarı kaldırarak da kullanabilirsiniz veya bu şekilde de kullanabilirsiniz. Kalça bölgesi bölgesel kilo problemi olan bayanlarım için çok rahat tercih edilebilir ve kiloları gizleyecek bir modeldir. Ürün full likralıdır. Boyum 1.69, kilom 59, üzerimdeki small beden. Şurada bir yırtmaç detayımız bulunmaktadır. Bunu isterseniz komple de kapattırabilirsiniz. Boyumuz gayet uzundur. 1.80'e kadar olan bayanlarım rahatlıkla tercih edebilirler. Large beden 40-42 arası uyumludur. Bakın likralıdır. Eğer 42-44 giyiyorsanız da omzunuz genişliyse yine tercih edebilirsiniz. Fiyatımız 469 TL. Ücretsiz kargo. Linkinizi bıraktım.